Bugün sizlerle aslan diye bir yavru kedimiz var.
Sen o zaman boyaları hemen hazırla. Ben de sevgili arkadaşım Necip'in hazırlayacağı
Onu çekeceğiz. Vallahi çok, çok bakın delikten perdenin içine girdi.
boya parçasını bir balık şekli çizip dönüşlerden alacağım boyayı rengini üzerine yayıp elimle şekillendirdim ve kabarık bir balık hazırladım.
Oynuyor. Gel, gel. Sen orada ne yapıyorsun? Hı? Sen orada ne yapıyorsun? Bakın.
Balığın üzerine desenler çizdim.
Al gibi böyle.
Boncukları ipe batırarak süsledim.
Yani çok küçük.
Oynar göz yaparım, kurumaya bırakırım. İyi kuruduktan sonra akrilik boyalarla boyarım. Ve çiğ balığımı tamamlarım. Hadi başlayalım o zaman.
Allah'ım. Gel buraya.
Gerçekten çok heyecanlıyım sevgili arkadaşım.
Oh.
Balıklar muhteşem canlılar.
Kediyi yere attım yanlışlıkla.
Onları böyle izlemek o kadar keyifli ki demiştir efendim. Sen de seviyor musun balıkları?
Baksana ya suratına.
He. O tüm canlıları çok severmiş sevgili arkadaşım. Aslında ben de öyle.
Ya Allah'ım.
Ama balıklar hep bir gizemli gelmiştir bana.
Böyle kedi olmaz olmasın.
Denizin altındaki dünya bambaşka bir dünya.
Oh.
Demiş.